Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2-3 komut giriyordum da bir. Şimdi arkadaşlar bu biraz sorunlu olduğu için buradan bütün oyunculara yenilenme veriyoruz. Ve bugün nitroksin yapacağız. Malzemeleri aldım. Neyse. Belediye binasını da tanıtacağız falan. Arkadaşlar şuraya
Muhammed.
He.
Banyodayım da sen bir 2 dakika belediye binasına git, ben geliyorum.
Tamam Kerem.
Bekle.
Neyse arkadaşlar, bu arada Kevin'in ışınlanma kırıcını da aldık. Puh. Hop, hop, hop. Tamamdır.
Pardon, banyodaydım da.
Burada işte belediye binası. Burada başkanın yeri burada. Burada da başkan yardımcısının yeri. Burayı biz ek olarak ekledik. Burada bir bilgisayar. Burada da bir bilgisayar var. Yani rütbeleri daha belirlemiş miydik? Tam hatırlamıyorum. Kerem'e bir diyeyim. Kerem, Kerem. Kerem. Rütbeleri belirlemiş miydik?
Bir dakika, bir şey ayarlıyorum da. Ne oldu?
Rütbeleri belirlemiş miydik? Arkadaşlara tanıtacağım mı da?
Ha, evet, bizim rütbemiz Muhammed'inki başkan rütbesi, benimki başkan yardımcısı. Diğerleri köy halkı yani normal rütbeye sahipler ama Ahsen bizim kuzenimiz olduğu için ve bu dünyaya üçüncü katılacak kişi o olacağı için Hamza'dan sonra o bizim daha yakınımız yani. Onu kıdemli üye yapacağız böyle. Üyenin bir üstü.
He arkadaşlar, bu arada Aslan kim diyorsanız eski videolarıma bakabilirsiniz. Aslan vardı eski videolarımda. Neyse, şimdi nitroksin yapacağız. Bunun için malzeme...
Tamam. Arkadaşlar bir sorun orada da neyse. Arkadaşlar burada ise de benim eski malzemelerim şu 2 blok ve 4 su var. Her nitroksin yapmak için gerekiyor onlar, değil mi Kerem?
Evet.
Arkadaşlar
Ben bir kere denedim de olmamıştı. Beraber yapalım.
şimdi Kerem'in mahzeninde yaparım ama şimdi.
Evet, mahzenimde malzeme vardı herhalde benim bir şeyler. Ama bak şurada şey var ya.
Ne?
Bak gel, bununla değil mi?
Ha, bunlara da işimiz var. Aa, dur yanlış kapatmışım arkadaşlar. Hemen bir arıp göreyim onu.
Açıyorum.
Arkadaşlar cam şişe derdim. Nerede yaparım Kerem?
Bak burada yapabiliriz ama patlama olurken bekle, sen bana at şişeleri.
Burada yaparım.
Patlama olurken senin arkanı dönmen gerekiyor.
Bu mu? Bu mu?
Evet. Evet, onu at nitroksini.
Aa,
Aa, lan. Lan bir şeyler çıktı.
Kerem sardı.
Fındık faresi gibi bir şeyler çıktı.
Arkadaşlar Kerem blokları yerlerine koy. Sadece 4 blok boş olmalı.
Su var mı sende?
Var.
Bir dakika, şuraları şu odunla kapatayım ki odunla etkileşime girmiyorlar ya.
Yok bura değil, bura değil. Bu 4 bloğu kapamayacaksın. Dur orayı kapa.
Ha. Şey bekle, şuraları da kır ki tahtayla etkileşime geçemiyorlar ya.
Yine mi bu cüce? Kerem sardır.
Allah.
Bak.
Ya Rabbel Alemin. Neyse sen taştan mı çıkıyor bunlar? Taşlar kırılıyor çünkü.
Evet. Çıkacak.
Arkadaşlar şimdi
Sen bana at onları ve arkanı dön.
şimdi
Biraz şey oluyor yani.
arkadaşlar şimdi şunları arayayım ben bir.
Ah, tamam, bana at onları. Bende zaten onun maddesi var. Sen bana at direkt.
Yok bende var var.
Ben nitro...
Ben atayım şimdi.
Ama arkanı dönmen gerekecek, atma. Bana var ki.
Dur ki sen de çekil bir, sonra atıyoruz arkadaş.
Çabuk dön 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 arkanı, dön arkanı.
Dur dur, hepsini atmam lazım yoksa olmuyor.
Dön arkanı çabuk. Gözlerin bozulacak, dön arkanı.
Arkadaşlar şimdi şunu yok, onu atmayacaktım ya. Neyse. Geri
Zehirlenebilirsin, yanlış suya girdin. Sakın bir daha girme.
çekil çekil çekil. Dön arkanı.
Dön arkanı.
Sen neden?
Sen de mavi değil mi?
Şimdi
Aa, pardon.
arkadaşlar şimdi buradan şunları ararım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şimdi şu kovayı arar mısın Kerem?
Tamam.
Envanterimde yer kalmadı da artık. Şimdi burada 2-3 bir şeyler koymam lazım. Şu malzemeleri bir koyayım çantama. Yok, atma atma.
Niye?
Şimdi artık gerek, şu an gerek yok.
Ya lan.
Hadi hadi hadi.
İyi misin? Gel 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 gel.
Ha tamam.
İyisin değil mi?
İyi iyi.
Arkadaşlar şimdi şunları bir koyayım buralara. Tamamdır. Şimdi şu sandıktan arayayım eşyaları.
Ama
Evet arkadaşlar, şimdi şunları koyuyoruz. Dur bir dakika, oldu mu? Bir bakayım. Evet arkadaşlar, aradım şimdi. 4 tane burada vardı da 3 oldu. Hadi neyse. Şöyle. Didin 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 didin. Arkadaşlar bu arada ismi değişik olabilir. Böyle normal nitroksin, yani şu an kullandığımız şu nitroksin olmayabilir. Çünkü bunu kendimiz bir şeyler de ekleyeceğimiz için biraz değişik olacak. Tamam, şimdi bunlar orada. Şimdi bunları arayacağım. Bunları da arayacağım. Ve şimdi yapmam gereken tek şey şu arkadaşlar. Bunları atıyorum. Sonra bunları da atıyorum. Kerem alma. Geri at.
almadım.
At Kerem geri.
Bir tek şunu almışım.
Şuraya at olsun.
Bekle ama hop.
Arkadaşlar şimdi şunları da atacağız şöyle ve olacak, hazır olacak. Bunları da
Arkanı dön bir yanda.
Kerem. Evet arkadaşlar, bir sürü böyle nitroksin geldi buradan. Ya hepsinin ismi de değiştirilmiş nitroksin. Kerem yarısını sana vereyim şöyle.
Bu kılıç ne ya? Şu kılıcı bir alsana.
Yok almayayım, almayayım.
<laughs> Allah.
Yok almayayım.
<laughs> Al bence çok güzel bir adı var. Benim kılıcım hem de. <laughs>
<laughs>
Benim kılıcımla dalga. Tamam gel gel, onu vermeyeceğim.
Aynen. Biz de mi?
Tamam bir iki dakika bir durdursana.
Niye?
Bir dakika geliyoruz. Bir dakika geliyoruz. Zamanı iyi.
Kerem
Göt kıran iyi.
Kerem videoda öyle şeyler yok.
<laughs> Tamam, başladı mı video?
Yok, başlamadı.
He, merhaba arkadaşlar.
Başladı. Neyse.
<clears throat>
Arkadaşlar mal mıdır <laughs> nedir ya? Neyse. Arkadaşlar artık bir sürü değiştirilmiş nitroksinimiz var. Gördüğünüz gibi bu normal nitroksin, bu değiştirilmiş nitroksin. Kerem, değiştirilmiş nitroksinin ne farkı var?
Ha, değiştirilmiş nitroksinin ne farkı var diyordun değil mi?
Evet.
Değiştirilmiş nitroksine başka bir böyle özellik ekleyebiliyorsun.
Yani özellik ekleyebiliyorsun derken şöyle arkadaşlar, buna biz yenilenme de başladı. Yenilenme de attığımız için kendimiz yeni bir nitroksin yapmış olduk. Ama diğer her şey aynı. Sadece yenilenmesi var. Bir tane de yani. O kadar.
Ya ne yaptın?
Ne yaptım?
Ben bir şey yapıyordum.
O ne? He, al.
Ya yapma bir.
Ben yokum ki.
<laughs> Tamam bir şunu bir alır mısın? Bunu diyor.
<laughs> Arkadaşlar ki Kerem gelirse falan Kerem'i görürsem diye falan bu gizli yeri yapmıştım. Bunun Kerem'in haberi yok. Neyse. Banyoya ışınlandım yanlışlıkla. Neyse.
Kerem ne haber?
Güzel. Ya yapma yapma, adını değiştirdim. Tam sana gelince değiş. Bir git ama. Bir gitmezsen bunu hak edersin.
<laughs> Ne
<laughs> Evet, bunu bir eline alsana lütfen.
ne yapacaksın? Ne?
<laughs> Gel şöyle.
Lan niye burada bir kapı yok?
Tamam, bir işim var, bir dakika.
Arkadaşlar Kerem'in evinin bu kısmında saklanmak zorunda kaldım Kerem. Ama bu kısmını hiç sevmiyorum ama.
Ya yeter artık ya. Vallahi ben konuşmuyorum.
Ya tamam hadi sakı sakı. Neyse arkadaşlar, ben de kendi evime gireyim bari. Kapımı da kapadım. Hop. Neyse arkadaşlar.
Sigara, sigara ne?
Arkadaşlar
Ne yaptım biliyor musun? Sigaraya ben soktum.
Arkadaş
Evet arkadaşlar, umarım videolarda eğleniyorsunuzdur.
arkadaşlar şimdi
Arada Muhammed'le şakalaşabiliyoruz. Videonun zaman boşa gidebiliyor ama siz keyfinizi bozmayın. İzlemeye devam edin.
neyse
Daha yeni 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 içerikler gelecek ve sözü Muhammed'e bırakıyorum.
arkadaşlar bir sonraki gün ise de, yani gün dediğim Minecraft günü, bazı yetenekleri falan göstereceğim size. Kerem kendi evine gider misin?
Pardon, senle uyuyacaktım da bugün. Ben korkuyorum tek yatmaya. <laughs> Pardon. Tamam, şaka şaka şaka. Hemen yatayım o zaman. Yatıyorum bak.
Ya.
Bir şey göstereyim de kılıcımla alakalı.
Ha, nerede yine?
<laughs>
Hop.
Buna bir saniyeliğine böyle imlecini kaydır indir.
Ya <laughs> ne yapıyorsun sen bunların iş? Arkadaşlar Kerem'i bir yuhuri mi lütfen?
Başka video konusu. Aa, arkadaşlara toplantı salonumuzu göstermedik. Gel şöyle.
Evet arkadaşlar. Katarina'nın evi boş diye toplantı salonu yaptı Kerem hemen.
Burada toplantı yapabiliyoruz böyle. Beraber konuşuyoruz. Burada video fikirlerini düşünüyoruz.
Burada
Bütün video fikirleri buradan çıkıyor.
Kerem'in %100 <laughs> gizli yeri var.
Aa, sen oraya neyle girdin?
Beni bulamayacak.
Bir yere saklandı var ya, göremiyorum.
<laughs> Sen sus ey Kerem.
Görünmez mi oldun? Ne oldu sana? Eğildin bir yerde de görürüm şimdi seni ben. Peki kılıcımın tadına bakmaya hazır mısın?
Değilim.
O zaman Kerem gelsin.
Kerem ki. Arkadaşlar Kerem'in gizli yerindeyim şu anda. <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Ya.
Seni vuruyor, seni vuruyor.
De ispiyonladın, herkes gördü artık bütün şifreleri şeyini çözdüler. Şimdi girdi oynanmalı şeyler bitti kalma. Her şey senin yüzünden kaybettim, kaybettim, kaybettim yıllarca yıllarca. Artık çık şuradan. Çık git odamdan.
Kerem'in gizli sandığında ne varmış?
Çık git odamdan. O Void totemi hiçbir şeyi kurtaramaz.
O Kerem'in kartı.
Lan kartımı ver. Kartımı ver. Kartımı ver. Muhammed bir şey diyeceğim. Bir Q'ya bassana, bir şey yapacağım.
Tamam, basıyorum.
Dorire doriri ra dorori dorori re doriri doriri re darari doriri ro doriri darari.
Gizli yerine kilitli.
Ve yeter. Videonun 3500 dakika olmasını mı izliyorsun? Ne istiyorsun?
23 dakika oldu da.
3 mü?
23.
Aa, ben de 03 sandım. Şu kılıcıma bakmak ister misin? Ya da şu kılıcım da olabilir. Şu kılıcım da olabilir.
Şöyle bir cevap ister misin?
Yeter oğlum, yeter lan. Yeter lan, elimden kurtulamayacaksın. Yeter oğlum. Senin ana böbreklerini çalacağım ben. Senin ciğerlerini koparacağım. Sen görürsün. Sen bana şimşek çarptırdın. Ben elektriklendim.
Lan yeter artık, tamam. Artık videonun sonuna gelelim. Daha da uzamasın arkadaşlar, izlesinler. Gel yanıma. Evet arkadaşlar, bu videonun burada da sonuna mı gelelim?
<laughs> Gelmeyelim. Çünkü
Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz ya da benim Kerem Sarıoğlu kanalıma da abone olabilirsiniz.
Kerem'in gizli yerinde çok önemli bir şey yapmayı unuttum.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kapanışı Muhammed'e bırakıyorum.
Arkadaşlar Kerem bunu bilmiyor ama hamsiler hamsi değil. Ya bir özürü bir söz bulayım diyorum, bulamıyorum. Sonra bir tane buluyorum. Onda da öylesi mi tutuyor?
<laughs> Evet, bu videonun burada da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye. Değil mi? Bye bye.
<clears throat> Arkadaşlar 2 dakika suyunu serterim çukur. Tamamdır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Keşke gelmeseydik. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
NPC'ler hamsi.
Bye bye.
Bye bye.